Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlere Kuba Rubano yüz elli cc motorumuzun gece sürüş performansını göstereceğim. Aydınlatması ve diğer detaylar. Arkadaşlar motorum şu an iki yüz yetmiş altı kilometrede. Dün uzun yol yaptım. Erzurum'dan Erzincan'a gece sürüşü yaptım. Aydınlatma mükemmel arkadaşlar. Şu an kısa farda gördüğünüz gibi uzunlar, kısalar. Selektör tuşum mükemmel çalışıyor. Motor fiyatına göre gerçekten tam bir fiyat performans ürünü arkadaşlar. Gece sürüşündeki göstergelerin aydınlatması falan mükemmel. Kütüklerde aydınlatma yok ama gerçekten gece sürüşü de kaliteli. Motor çok titreşim yapmıyor, sarsmıyor, yormuyor. Ben de daha önce Honda P C X vardı. Bunun Honda P C X'ten buna geçtim. R K S, R K S Veloce'nin birebir aynısı arkadaşlar. Sadece etiketleri sökmüş, Küba'ya yapıştırmışlar. R K S Veloce'yi artık çıkarmayacak, Küba olarak çıkaracaklar ve bir anda fiyatı yirmi bin lira düşürdükleri için bayilerde bu motor bulunmuyor. Şu anda bayilerde motor yok, Küba olarak geliyor ve Küba'da da yok satıyor. Yani doksan, seksen, yetmiş sekiz bin liraya sekiz taksit büyük bir avantaj olduğu için insanlar bunu değerlendiriyor. Yani en son bayiye on iki adet geldi, on iki adet yok sattı arkadaşlar. Motor ilk aldığımda arkadaşlar depoyu fullledim. Daha sonrasında iki yüz yirmi kilometre sonra tekrar depoyu fulllediğimde tam tamına dört nokta sekiz litre benzin aldı. dört nokta sekiz litre benzinle yüz kilometreye böldüğüm zaman da yüz kilometrede iki nokta dört litre yapıyor. Kuruş olarak da bir lira bile yakmadı. doksan dokuz kuruş yaktı. sıfır virgül doksan dokuz kuruş yaktı. Yani yakıt da iyi. Daha rodajda. Ben altmış yetmiş kilometre hızları geçmedim. Motorun ilk kalkış performansı falan şöyle gösterecek olursak fren, ani fren yapıyorum. İki kişi olmamıza rağmen toplam şu an motorun üstünde yüz elli kilo ağırlık var. Çok çok iyi arkadaşlar, gördüğünüz gibi. İlk tepkimesi, hızlanması, ivmelenmesi gerçekten iyi. Lastiklerle uzun yolda yağış da yağdı. Lastikler kendi üstündeki lastikler olmasına rağmen gayet başarılı. Arkadaki rezervuarlı amortisörler sanırım işe yarıyor gerçekten. Hani yetmiş sekiz binlik bir motorda işe yarar mı diye düşünüyoruz ama çünkü süspansiyon kalitesi çukurlarda, titreşim yerlerde gerçekten gayet iyi. Herhangi bir olumsuzluk yaşamadım. A B S ışığı gibi bir problem yaşamadım. Ee, motorun şu ana kadarki sürüşünde ben gerçekten memnunum. Söylenildiği gibi tam bir fiyat performans ürünü. Ee, R K S Veloce'nin birebir aynısı. doksan sekiz bine alanlar şimdi üzülüyorlar, hatta bir anda yetmiş sekiz bin liraya düştü. Çünkü yazıları söküp Kuba Rubano yapıştırmışlar. Artık bunu Küba adı altında çıkaracaklar. Ee, zaten bildiğiniz gibi Fresia ve Beatrix'in, yani Aurora Beatrix ile R K S Fresia'nın birebir aynısı. Sadece bu hava soğutmalı. A B S'miz falan da işe yarıyor. Yakıt tüketimi falan günümüz şartlarına göre gayet iyi arkadaşlar. Alanlara kazasız güzel sürüşler diliyorum. Lütfen kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayalım.
Sormak istediğiniz soruları yorumlarda sorabilirsiniz. Cevaplayabileceğimiz kadar soruyu cevaplarız. Tüm sorulara cevap vermeye çalışırız hatta.